Biliyoruz oyunu hadi.
14 seviye olduk.
Kesin.
Geçiyoruz.
Ya alalım. Alalım ya alak.
I choose order diyeceğim.
Ya direkt vurun ya. Canı gider biraz.
Pek vurulmuyor.
Mal canı gitmiyor ki.
Vuruluyor.
Gerizek. Gitmiyor, sen mal mısın?
Tamam, bir tane atalım şu an.
Gidiyor kanka.
Uzaklaşın. Haydi beyler hadi. Ne yapıyorsun? Gerekli ne yapıyorsun?
Sinirlendi bak.
Tamam. Şunu da öğrenmiş olduk. Sen gidildi. Uzaklaş uzaklaş.
La.
Evet arkadaşlar. Tamam. Uzaklaş.
Hayır kafamda sıkalım.
Kırın.
Kırıyoruz.
Kır kır.
Oğlum.
Kırdık mı? Aha.
Lan bu ne? Anladım bilmiyorum.
Bekle bekle, sinirleniyor kırdım.
Ya ne yapıyor? Dur artık bir. Ya bu nasıl bana bırakıyor ya?
Lan bana gelmiş.
Geç köpek. Ne yapıyor?
Bozdum bozdum bozdum.
Hala. Güzel oldu. Tamam.
Ya sürekli zıplayarak vur şuna.
Gel.
Stun yesin, yere düşsün.
Öyle bir şey mi var?
Evet, bilmiyor musun oğlum onu? Bak.
Öleceğim.
Vur vur göz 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 göz.
Koş Kerem.
Vuramadık.
Hayır ya.
Nasıl lan? Abi sen can basmak zorundasın.
Yok. Benim canım çok az oldu. Bak.
Ne? Beyler beni kırmaya odaklan.
Kıracağız.
Kır.
Ha bak şimdi nasıl gideceğiz ki? Bakıyorum ona nasıl vereceğiz.
İmkanı yok.
Kırdık mı?
Tamam adamı bırak ya. Ben
Ah be, kıramadım.
tamam biraz çok az.
Güzel güçlendi.
Şu an daha az hasar alıyor.
Ne oldu?
Uf, ben de öleceğim.
Sen bana da git kaldır. Ben kaldırma gerek bana. Sana da şu an.
Kaldırırım kaldırırım.
Kardeş lan can.
Lan Kerem.
Aa Madness gelecek gibi geliyor. Madness'e ultisi olan var mı? Tam basarken bu kaldı.
Yok.
Belki olur var.
Bana odak şu an. Çok fena öleceğim.
Lan 360 derece şey geldi.
Lan ne oluyor oğlum?
Ben öleceğim ha.
Bekle.
Can şeyim kalmadı.
Ben alabilirim lazım.
Tövbe.
Kerem alabilir misin? Bırak bakalım.
Alamam. Öleceğim ben şu an. Can şeyim kalmadı.
Ha güzel güzel.
Biraz Madness yiyeceğim. Ben direkt bir Kerem odak yapıyorum.
Lan hala
Kerem kalktı.
yine bitti ha.
Çınar Warming Stone.
Attım.
Ben de attım yani.
İyi oluyor.
Ya kaçmıştım.
Ya tamam. Lan şey var. Acı.
Kerem geliyorsa söyle.
Ha şey bas kaldır kaldır şu an tam kaldırma kaldır.
Kaldırıyorum.
Güçlendi. Oğlum.
Ama güçlenecek oğlum.
Ölecek sonra.
E zaten yapamıyoruz ki.
Korkusana Seviyede
Geliyor kanki, can bas.
Doğru evde he.
Öleceğim. Olmadı.
Tamam tamam tamam.
Ultim de oluyor ama kullanmayacağım.
Dur.
Ya da kullanıyorum ya. Kullanayım mı?
Kullan kullan. Öl lan.
Çınar'a kaldıracağım. Kaldırdım.
Benim hala can var ha. Gelmedi. Ha bak hadi. Şey olmuşken fotoğraf çekmiş değil mi? Böyle aynada falan da
Evet.
Al. Öldük. Yok ki hiçbir şey oğlum.
Madness Madness.
Var var hatta ben.
Ben ölmedim.
Öldüm. Ölmedim.
Düştü.
Oo go go.
Dur. Vurdum vurdum vurdum.
Uzaklaş harbi. Uzaklaş şimdi. Tamam. Ne yapıyor? Oy.
Tamam.
Cadı. Uzaklaş.
Tamam, sıkıntı yok. Vurabilir miyiz?
Ne bak.
Bunları kıralım kanka. Bahçeye bir kere.
Aa, kırdım üsttekilerden.
Tamam kırdı kırdı. Altı kırdı, vur vur.
Kır.
Evet bunlar güzel. Biraz kaçacağım gidersen ben.
Ne yapayım?
Uzaklaş biraz. Tamam arkadan etrafını kap.
Of, kaçtım.
Ölmedi.
Oo. Şerefsiz bana dokundu.
Kaç.
Uzaklaş. Haydi bir can. O yere tam tek atmaya çalıştı.
Kim yaklaşıyor?
Tam şeyi de at bak. Metresi yaptım da at. Rüzgar bas.
Ben bana da atacağım zaman.
Tamam güzel.
Bak şey buldu.
Hayır. Benim ultim var, ben atacağım. Metresi.
Canım çok az, ben de atmalıyım.
Tamam ulti oldu. Uzaklaş koş. Şimdi.
Şimdi attım, bozuldu.
Ben de attım. Vurdu vurdu, vuramadı gidiyor. Haydi vur.
Sen vuramadın galiba kanki ya.
Yok yok.
Bonus'tan olan atsın.
Yok.
Can basmalıyım.
Vur vur vur. Hayır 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 hayır. Ver öldürmeyi ver.
Öldüm, hayır. Kaçamadım, ataktayım diye.
Kerem gel.
Hadi beyler sizdeyiz. Alırsınız. Biraz yapma. Vur.
Vur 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 bir can vur.
Vur lan.
Öldür öldür.
İşte bu. Ya vur. Ya vur.
Vur vur.
Hadi bakayım. Hadi lan.
Kim bot kanka?
Kerem
Kim bot? Kim bot?
ya vuramazsa peki?
Abi.
Ya ölseydi.
<laughs> Orada dodge'layamıyordum var ya.
Ölürse bir söylerdik.
Abi.
Bunun klibini alalım abi.
Aynen çok benziyor.
Alalım.